Bülûğ çağından sonra insan hangi günahı işlerse bir harama bakıyor, o haramdan bir siyah damla insanın o beyaz kalbine damlar, siyahlandırır. Bir lokma haram yer, o yediği haram lokmadan bir siyah damla yine kalbine damlar, kalbi siyahlandırır. Bir günah işler, o işlediği günahtan yine bir siyah damla onun kalbine damlar, kalbini siyahlandırır. Ha bu defa insanın işlediği günahlarla, yediği haramlarla, baktığı haram bakış, bak dikkat ediniz, ben haram bakışı ön planda tutuyorum. Şu anda bizim için en tehlikeli cihet odur. Onun için bunu dikkatle söylüyorum. Bu defa ne oluyor? Hadis-i şerifte de ifade edildiği gibi insan kalbi bembeyaz iken işlediği günahlardan kalbine damlanan o siyah damlalar kalbi siyahlandıra siyahlandıra ta nuri imanı kalpten çıkarıncaya kadar, iman nurunu kalpten çıkarıncaya kadar kalbi siyahlandırır. Kalbi katılaştırır. Kalbi katılaştırır. Cenab-ı Hak hepimizi bundan muhafaza eylesin. Her günahta küfre gidebilecek bir yol vardır. Cenab-ı Hak hepimizi günahlardan, küfürden muhafaza eylesin. Bir insan diyor, ateşten korktuğu kadar diyor, küfürden korkmazsa küfre düşme ihtimali var. Küfre düşebilir. Çünkü ateşten korkanı tedbirini alır. Tedbirini alan ateşten, yangından kurtulur. Küfürden korkanı tedbirini alır. Günahları terk eder. Günahları terk ettiği için, tedbirini aldığı için küfre düşmekten kurtulur. Ama küfürden kork- korkmayanı bizi küfre götürebilecek günahlardan da çekinmez, onları devam eder. Gün gelir ki o günahlar Allah korusun bizi küfre kadar götürebilirler. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza eylesin. Çok acayip bir şeydir. Demek ki hatta ayet-i kerimede bel râne alâ kulûbihim. Belki o kafirlerin, o münafıkların, yani o kafirlerin kalplerinin üzerine perde çekilmiştir. Kalplerinin üzerine bir perde çekilmiştir. İşte insanın kalbine, yani kalbinin üzerine çekilen perde, insanın imanını, yani imanını engelleyen perde, o günahlardan oluşan o siyah perdedir işte. O siyah perdedir. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Ama şuna dikkat ediniz. Bakınız, her günahta küfre gidecek bir yol var. Ben buraya hususen yani gireceğim. Bakınız, bizim ulemamız, İslam alimleri diyorlar ki Bakmak, kadınlara bakmak, haram bakış zinanın kapısıdır. Haram bakış zinanın kapısıdır diyor, diyorlar. Çünkü bir insan yani kadınlara bakmadan tahrik olmaz, tahrik etmeden de o günaha, o günaha yeltenmez. O günaha, günaha gitmeyi düşünmez. Cenab-ı Hak hepimizi o günahlardan muhafaza eylesin. Vallahi bu genç veya ihtiyar fark etmiyor. Bekar veya evli fark etmiyor. Yani bu imtihan, kadın imtihanı en büyük imtihandır bir insan için. Peygamberimiz de aleyhissalatu vesselam yani insanları bozan kadından daha büyük bir şer ümmetim için arkamda bırakmadım diyor. Bırakmadım diyor. Onun için sevgili kardeşler, bizim en büyük imtihanımız kadın imtihanıdır. Cenab-ı Hak bu imtihanı bize kaybettirmesin. Kaybettirmesin. Bu imtihan yani ne ile başlar? Bakmak ile başlar. Daha küfre kadar gidebilecek kadar yani gidebilir ve gider.